Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tahinli kömbe yapacağım. 2 su bardağı unumuz var. Unun üzerine 1 çay kaşığı tuzumuz var. 1 çay kaşığı kömbe kokumuz, 2 yemek kaşığı şekerimiz, yarım pakette kabartma tozumuz var. Hamurumuzu karıştırıyoruz. Daha sonra üzerine oda sıcaklığında erimiş olan 1 kaşık margarinimizi ilave ediyoruz. 3 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Yarım çay bardağı süt, 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyoruz. Ve hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra yarım saat dinlendiriyoruz. Dinlenen hamurumuzu bir bütün olarak yağladığımız bir tepsiye seriyoruz. Unutulmaya yüz tutmuş bir lezzet bu. Çocukluğumda rahmetli teyzem çok güzel yapardı. Nur içinde yatsın. Bunu yapıp paylaşmak istedim. Hamurumuzu fırına veriyoruz arkadaşlar. Hafifçe kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Çatalla da havasını alıyoruz arkadaşlar kabarmaması için. 3 su bardağı şekerimiz, 3 su bardağı su ilave ediyoruz. Ocağa alıyoruz ve şeker eriyinceye kadar karıştırıyoruz. 10 dakika kaynatıyoruz arkadaşlar. Koyulaştıktan sonra da soğumasını bekliyoruz. Soğuyan şerbetimizin üzerine 1 su bardağı tahin ilave ediyoruz. 4 yemek kaşığı da unumuz var. İyice çırpıyoruz. Şerbetimizi bir de böyle pişireceğiz arkadaşlar. Evet. Tahinimiz koyulaşıncaya kadar karıştırarak pişiriyoruz. Koyulaştıktan sonra fırından çıkan hamurun üzerine tahinin yarısını ilave ediyoruz arkadaşlar.
Yarısını ilave edip hamurun üzerine iyice serdikten sonra tekrardan fırınlayıp bir 5 dakika pişiriyoruz. Tahinli hamurun kaynaşması için. Fırından çıkan tahinin üzerine geri kalan tahini de ilave edip seriyoruz. Ve dinlenmeye bırakıyoruz kömbemizi. İşlem bu kadar arkadaşlar. Daha sonra dilimleyip istediğimiz şekilde servis edebiliriz. Yöresel lezzet. Unutulmasını istemediğim bir lezzet. Tadı da güzel, besleyici, kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Abonelik ücretsizdir. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek dileğiyle.